Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. 4 Kasım 2024 tarihinden İzmir Buca'dan 110 metre çelik ev inşaatımızdan sizleri bir kere daha bu Seyfo kardeşle beraber selamlamış olduk. Kameranın karşısına aylar sonra yine geçmek nasip oldu çok şükür.
Çok şükür.
Öncelikle hoş geldin kardeş.
Hoş buldum, hoş buldum. Allah razı olsun. Bu arada herkese hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm. Tekrar buluştuk. Allah'ın izniyle.
Yorum yapan, seni soran herkese
Hepsine, herkese tek tek teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bundan sonra beraberiz Allah'ın izniyle. Bol bol görüşürüz. Bol bol yorumlaşırız.
inşallah. <laughs> İnşallah. Kolun nasıl oldu?
Oğlum biraz daha iyi. Tedavi süreciydi biliyorsun.
Evet.
Şükür o zamanınkinden daha da iyi.
Yani ne demişlerdi yani tam olarak?
Tam dirseğimde meslek hastalığı. Ağır işlerde genelde çelik işinde çalışanlarda oluşan dirsekte kemik büyümesi diye bir şey varmış. Ondan kaynaklı bayağı bir sıkıntı çektim.
İşte herkese denk gelmiyor işte ama adamına denk geliyor bazen.
Ya o işte
Şimdi meslek hastalığı derken hakikaten yani biz kaynak yapmaya başlayalı, birlikte kaynak yapmaya başlayalı kaç sene oldu? 20 sene.
20 sene rahat.
Tam 20 sene oldu yani 2004, 2024, artık 2024'ün sonu geliyor.
Tam 20 yıl.
Aşağı yukarı değil mi? Ekim, Kasım aylarında tanıştık.
Evet. Evet, evet.
Vallahi aynı tam 20 senelik mevzu. Biz 20'li yaşlarımızdan beri beraberiz aslında. Yani arada bir 5-6 sene sadece birlikte çalışmamışızdır. Yani aynı projede yer almamışızdır. O da neden dolayı? Benim bir dönem mesleği bırakıp uzaklaşmamdan dolayı böyle çiftlik hayatına falan yöneldiğim zamanlar. Bir de Seyfo da bir takım işlere girdi çıktı. O zamanlar bir ayrı kaldık. Geri kalan bütün zamanlarda bu yaptığımız çelik evler olsun, İstanbul'daki büyük otel projelerinde vesairede hep beraber çalıştık, beraber mesai harcadık, iyi de anlaştık. Çok öyle büyük kavgalarımız olmadı ama ayrılıklar zaman zaman olur.
Yok. Ya
Abi kardeş arasında bile zaman zaman olumsuz şeyler yaşanabiliyor. Bu çok normaldir yani hayatın doğasında vardır. İnsanın her zaman psikolojisi de bir olmaz. Yani morali, motivasyonu da bir olmayabilir. Bunu biz olgunlukla karşıladığımız zaman hiçbir sorun çıkmayacaktır.
yok.
Her zaman böyledir yani.
Çıkmaz da zaten.
Anlayış önemlidir. Bazen o susmuştur, bazen biz sineye çekmişizdir. Her zaman böyle şeyler olacaktır. Şu proje içerisinde bile bazen zaman zaman ya işte önce şunu yapsaydık ya işte falan filan, işte sen çok biliyorsun gibi şeyler tabii olabiliyor yani.
Ya fikir tartışması.
Herkesin önceliği başkadır. Bu böyle. Ne yaptın İstanbul'da? Neler yaptın?
Vallahi hiçbir şey yapmadım. Dediğim gibi tedavi, kolum tedavisi için doktor dedi tornavida bile sıkmayacaksın.
O yüzden
Yani tornavida bile dediğine göre.
yani ilerleme
Şimdi ağrı var mı yani? Gece ağrıdan dolayı uyanıyordu.
bayağı bir sıkıştırıyordu. Şu an o gece uyandırma falan olayı yok. Ama biraz da işte bakacağız, birkaç gün bir deneyeceğiz. İnşallah sonunu getiririz ya.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Bak bizim Hüseyin abi var. Ondan sonra Ahmet abi var. La ismini hatırlayamadım. Seni soran. Sana az önce özelden mesaj atmış Sinan abi var. Seni de selamlıyor. Biz de geçmiş olsun dileklerini iletmiş. Hakikaten ben de 2 gündür yattığım yerden kalkamıyorum. Çünkü şiddetli bir baş ağrısı var. Bu herkes de geçmiş olsun yazmış. En az 50-100 tane yorum var bununla ilgili. Çok Allah sizden razı olsun. Bizim milletimiz biliyorsun çok vefalı, gerçekten hayırlı, kadirşinas insanlar.
Allah hepsinden razı olsun.
Çünkü dedim ya, yani başka birinin projesinde çalışan ustaya bile termosunu, çayını demleyip götürüp ikramda bulunan insanlarımız var. Baklava götüren, tatlı götüren, ondan sonra hediyeleşmek için uzak yerlerden çıkıp gelmiş onlarca dostum oldu şu ana kadar. Biz bir ustayız ama aynı zamanda da biraz da gönül adamı olma durumumuz var. Çünkü insanlar yorum yaptığı zaman cevap vermeyi, insanların bütçesine göre hitap etmeyi falan biliyoruz gibi sanki. Onun için biraz da bunlar oluyor. Yoksa düz mantık, düz bir usta, düz bir tutum bunu yapmazdı yani. Sağ olsunlar bizden demek ki bir bağ kurdular kendilerine. Yakınlık görüyorlar.
Allah hepsinden.
Buralara kadar kalkıp geliyorlar.
Allah hepsinden razı olsun. Soran, selam gönderen herkese buradan aleyküm selam.
Amin.
Tekrar tekrar söylüyorum. İyi dileklerini gönderen herkese teşekkür ediyorum buradan.
Yani 2 kişilik dev kadro olarak bundan sonra videolarda bizi işte böyle pabucun üzerine yine böyle platform oluştururken, kaynak yaparken, çatı makaslarını koyarken falan yine Allah bir bela kaza vermese göreceksiniz inşallah. Buradaki proje de Bergama'nın aynısı ama ondan birazcık ölçek olarak büyük ama yükseklik olarak biraz daha alçak. Daha önceden sana tarif et. Bak sen uğraşma diye betonları bile kendi başıma döktüm.
Hı hı. Yani
Kendimi hasta ettim yani.
üzüldüm.
<laughs> İzledin değil mi?
<coughs> İzledim, üzüldüm. Biz bu projeye yeni gelmedik, geri geldik.
Evet. Allah şifa versin.
Allah'ın izniyle
İnşallah bir daha kolun ağrımasın. Biz de böyle ne bileyim bizi anlamamış insanlara, bizi uzun seneler boyunca birlikte yaşamış, anlamamış, anlayamamış, tanıyamamış insanlara inşallah tekrar
İnşallah, inşallah.
muhtaç olmak zorunda kalmayız.
Amin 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 inşallah. Ya
Yani zor süreçlerdi. Yani bu inanın iyi bir ustaysanız, iyi bir proje üreten biriyseniz yanınızdaki adamın da tecrübesinin olması gerekiyor. Yani bayağı bir tecrübeli olması gerekiyor. Çünkü bir işin ucundan tutmak sadece yeterli değil. Hani biraz da böyle anlayabilmek. Yani onu ertesi günü yine aynı yerden kavrayabileceğini öğrenmesi bile yeterli aslında. Tabii Seyfo'nun 20 senelik meslek tecrübesi var. O bambaşka bir kategoride ama hani anlayış da önemli. Biraz öğrenme içgüdüsü de yani isteği de olması lazım. Bilmiyorum hani mütakip projelerde 3 kişi yani bilemediniz 4 kişi veyahut da butik olarak yani zamanlama olarak belki 3 kişi belki 2 kişiye düşeceği zamanlar tabii ki de olacaktır. Çünkü yani işçilik maliyetleri sen de biliyorsun yani aşırı derece yani ufak tefek yine işler yaptı yani İstanbul'da.
tabii tabii.
O da yanına bir adam buluyor, götürüyor, getiriyor. Takım derdi var. Onların da bir ortaklığını yaptığı yani ortaklık yaptığı bir arkadaş var. O da bizim çok eski bizim çırağımız yani benim çırağım diyeyim. Ondan sonra o da bizim elimizde yetişmiş bir arkadaş. Yani beraber çalışıyorlar. Onlar da sorumluluk alıyorlar yerine göre. Sadece böyle Seyfo gelip de şantiyelerde birine yardımcı olmuyor. Tabii bize yardım etmek de önemli bir şey. Çünkü hakikaten yani iyi bir ustaya yardım etmiş oluyorsun.
Değil mi?
Yani şey değil, rastgele bir projede, sıkıcı bir ortamda çalışmıyorsun.
Yani
Bizim her yerimiz bir macera oluyor her gittiğimiz yer. Şimdi mesela burada bir karavan hayatı sürüyoruz. Onu da deneyimlemiş oluyoruz ilk defa yani ikinci defa hatta. Birincisi Hayrabolu'daydı. Bu da ayrı bir deneyim. O da ayrı bir güzellik oldu. Çünkü ısınma yönünden falan hani bir tık şeyden daha iyi. Bir belli bir yerden daha iyi. Yani ısınma maliyetleri olarak düşük oluyor. Tabii ki de alanımız küçük oluyor ama kış da geliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Biz bu işi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bir şekilde üretmek <coughs> gerekiyor. Çalışmamız gerekiyor. Yani başka çaremiz yok yani.
elimizi taşın altına koyacağız.
Evet.
Başlayacağız, bitireceğiz Allah'ın izniyle diğer projeler gibi.
İnşallah. İnşallah. Allah bela kaza vermesin. Bak burada çok kedi var ha Seyfo.
Vallahi hiç bizim hayvan sevgimiz sorgulanamaz.
<laughs> Evet. Bir de köpeğimiz var, tanıştıracağız. Burada da bulduk bir tane. Hep uğruyor arada bir. Bir şeyler veriyoruz falan. Tabii burada herkes ona bir şeyler veriyor. Senle de fotoğrafını çektim. Bu konuşmayı yaparken onu koyarım zaten. Seyfo'yu da sevdi yani.
Olur olur, çok çok tatlı bir hayvan ya. Ya hayvanların hepsini seviyoruz.
Evet.
Elimizden geldiği kadar da işte
Değil mi? Hep gittiğimiz yerlerde o Bergama'da özellikle iki tane vardı.
dostlarımız oluyor.
Evet. Bir tanesinin adı Muhittin Muhittin.
Muhittin. <laughs>
<laughs> Muhittin.
İsim bile taktık yani hayvana ama buradakinin ismi hazır ya, Kaju'ymuş.
Muhittin.
Öğrendik. Öyle işte yani bugün de niye hiçbir şey yapmadık şimdi? Hiçbir şey yapmadık derken arkaya bir kulübe inşa ettik. O da işte duş alabilmek için falan bir yer oluşturduk kendimize.
Sen
Yani böyle şeyler öncelikli yani bir yerde 2-2,5 ay zaman geçirecekseniz öyle bir ortamınızın olması gerekiyor. Onun için bugün öyle bir şey yaptık. Otogara gittim. Seyfo'yu aldım geldim. 30 küsur kilometre buraya İzmir Otogarı. Ondan sonra geldik biraz ortalığı toparladık. Takımları arka tarafa koyduk. Ön taraftaki kalın malzemeleri gün yüzüne çıkardık. Yani o yüzlük profilleri. Çünkü bu platformun direklerini dikeceğimiz için yarın onları hazırladık. Sonra kulübemizi yaptık. Sonra biraz derledik, toparladık. Karavanımızı yerleştirdik. Yatak düzenini ayarladık falan. İnşallah yarından itibaren uygulamalı. Bu akşam da biraz serin oldu şimdi. Biraz daha gölge olunca gün batımında tekrar lazer terazimizle bütün profillerin keçeli kalemle üzerine direklerin yerini lazerle işaretleyeceğiz. Yani yarın tam doğrulukta direklerimizi de yerine koymuş olarak inşaatımıza devam edeceğiz. Var mı söyleyeceğim bir şey?
buradan tekrardan söylüyorum. Soran, merak eden, geçmiş olsun diyen herkese Allah razı olsun.
Amin.
Daha bol bol görüşeceğiz inşallah.
Cümlesinden razı olsun. Bu duygu ve düşüncelerle hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.
Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, bu gönyeleme işlemi için bu saati bekledik. Neden? Tam doğrulukta direklerimizin üzerindeki çizgileri bakın şurada şöyle gölge yaptığımız zaman şöyle keçeli kalemin çizgilerini görüyorsunuz. Bunu mütakip pabuçlarda da göreceksiniz. Böyle devam eder. Şimdi bir de 90 derecenin öbür tarafına doğru olan kısımda bakın şöyle göstereyim. Bakın çizginin altında keçeli kalemler işaretli. Şurası 11.50 uzun metreyle çektik şimdi.
En köşedeki pabuçtan bahsediyorum. 8.70'e 11.50 olacak şekilde çizgiyi bu tarafa doğru tam gönyeli olacak şekilde, yani oradaki mesafeyi, oradaki mesafeyi taklit ederek buradaki mesafeyle bu aradaki mesafeyi lazer çizgimize göre ayarlamış bulunuyoruz. Bakın burada da işaretleme var. Yani yarın kısmet olursa yüzlük profillerimizi tam doğrulukta, tam gönyede yerlerine yerleştirmiş olacağız. Evet, akşam oldu, ışıklar yandı. Muhteviyatları toparlıyoruz artık arazinin içinden. Yarın da artık kaynak işlemi tam gaz inşallah başlasın. Hayırlı akşamlar.